Değerli arkadaşlar, macOS için Excel makro derslerimizden hepinize merhaba. Bu derslerimizde makrolu dosyayı nasıl kaydedeceğiz, buna bakacağız. Tabii makrolu dosyayı kaydetme derken şunu kastediyoruz. Şunu kastetmiyoruz öncelikle. Normal kaydetmeyi kastetmiyoruz. Normal tabii kaydetmeyi şuradan basarak kaydediyoruz. Fakat burada şöyle bir incelik var. Bu dosyamız bizim kodlu dosyamız olduğu için normal XLSX uzantılı dosyayla bunu kaydedemiyoruz. Peki bunu nasıl kaydetmemiz gerekiyor? Öncelikle File'dan Save As'e geliyoruz. Farklı kaydete. Klasörümüzü arzu ettiğimiz bir yeri seçebiliriz ve dosya uzantısı olarak XLSM'yi seçiyoruz veya XLSB'yi seçiyoruz. Bu ikisi arasında ne fark var? Bu ikisi arasındaki arkadaşlar en büyük fark ve en gözle görülür fark logolarında. Tabii logolarındaki fark bizim için görünüş dışında çok bir anlam ifade etmiyor. En önemli farkı XLSB dosyasının daha az yer kaplaması. Yani bu dosyasına göre değişmekle birlikte, daha doğrusu dosyanın içeriğine göre değişmekle birlikte XLSM uzantılı dosyanın zaman zaman yarısı kadar yer kaplıyor. Bunu arzu edersek XLSM, arzu edersek XLSB olarak kaydedebiliriz. Ama biz ilk etapta XLSM olarak kaydedelim. Daha sonra biraz verilerimiz çoğaldığı zaman XLSB şeklinde kaydederek aradaki farkı da gözlemlemiş olalım. Save'e bastıktan sonra şimdi dosyamızı arzu ettiğimiz gibi normal biçimde kapatabiliriz. Yalnızca bize kapatırken, şu an tabii kaydettik ama normalde bir veri ekleyerek kapatırken bize içerikte bazı değişiklikler olduğunu ve bunu onaylayıp onaylamadığımızı soruyor. Bunu nasıl kaldıracağımızı da daha sonraki derslerimizde bakacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.